Merhaba arkadaşlar, bugün
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta yeni bölüme hoş geldiniz.
arkadaşlar bugün Minecraft'tayız.
Yeni Bulem Bulem var yanımda.
Minecraft'ta kaldığımız yerden
Bulem el salla. Evet, Bulem başlıyor. E basacağım bak, E.
ee,
Hı, yürü hadi. Ne yapacaksın bu, Bulem bugün?
e, hiçbir şey yapmayacağım.
Niye?
Ee, çünkü e,
Hayır bak bak. Burada W ile yani. Fareyi ben kontrol ediyorum arkadaşlar. Şunu bas. Ev yapalım mı sana? Bugün.
hı hı, yapalım.
Hadi gel. Ya da köy arayan mı?
Hı hı. Alırım.
Fareyi al. W sen buna bas.
Abi.
Bak buna buna.
Hı.
W bas hadi. Tamam dediğim zaman duracaksın. Çekeceksin ama. E bas Bulem.
E.
Heh. Oh. Bir daha bas. Evet Bulem kız farkındaysanız. Bulem bize bomba nasıl yapıldığını gösterir misin?
Hı hı.
Şu, şu şeye gir. Buna. Kırmızı şeye gir. Heh. Kızıltaş. Şimdi T N T al.
Kızıl.
Şimdi al T N T bak. Burada. Ha o. Al. Koy. Gel yerine. Koy oraya. Aferin. Bir de ver. Ha, şöyle yapayım mesela. Arzu yapamıyorum arkadaşlar. Bir de şuraya bas.
Hı?
Bak bu şeye bas. Heh. Taş al. Taş hangisi? Bak bakalım.
Ee,
Dur. Ver ben hemen bulayım. Taş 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 taş. Heh. Taş bu. Tamam mı?
hı.
Bulduk. Bir de su alalım.
Ben su biliyorum. Ay.
Al buradaki suyu. Elini uzatma. Su kovasını al. Buraya koy. Hadi. Buraya koy. Heh. Koy oraya. Koy. Bas. Evet böyle. E bas. Çıkalım hemen. Nereye bakmak istiyorsun? Böyle inelim. Ha, köpek vardı yanımızda.
Buraya.
Şöyle yapalım. Bir, iki, üç, dört.
<laughs>
Ay yanlış. Başka şey. Bir şey unuttuk arkadaşlar ama ben durdurup evet arkadaşlar yaptım ama başarısız nasıl olmaması. Patlatmaya çalıştık. Evet Buğlem başını geç. Buğlem olmuyor. Ne yapacağız?
Ee, başka bir şey yapalım.
Bunu. Ne yapacağız?
Ee, hmm,
Arkadaşları e, köpek nasıl adını evcilleştirir gösterir misin?
göstereyim. Nereye bakacağız? Şuraya mı?
E, evet. Şuna bas. Evet arkadaşlar, evet.
Şuna.
Bak şu sarı yumurtaya bas. Sarı yumurta en aşağıda. En aşağıda. En. Bak yanında, onun yanında. Buğlem. Bak onun üzerine he, onu al. Hemen şuraya koy bir yere. Bir de şey al.
Kemik.
Eğer, eğer.
Eğer
Nereden alınıyor?
buradan
Ulaşım bir de ulaşım.
ulaşım
Bak orada, orada tren yolu gibi bir şey var ya. Ha o. O. Orada yer var. Kırmızı gibi bir şey var. Onun yanında.
mı?
Hayır buradaki yanında. Ha. Onu al. Koy. Atın yanında. Bas. Şimdi E'ye bas. Yumurtayı al. Dur ben sana... Evet arkadaşlar Buğlem yeni oynuyor ya. Hemen şuraya it bir tane at. Yumurtayı al eline.
Nasıl?
Bak.
Hı.
Bak buradan oldu. Heh.
Koyayım.
Şimdi bu atı sevdin mi?
Hı hı.
Bak daha güzel atlardı. Mesela bu.
Aa, bu çok güzel. Bunu beğendim. Şunu seçmek istiyorum.
Böyle atacak.
At bir tane daha koyalım abi. Arkadaşlar şunu ben büyüteyim.
At kaşıma lan buraya. Arkadaşlar ben hemen atı evet arkadaşlar Bulem ele aldı. E'ye bas Bulem. İnmek için E'ye bas diyor. Bulem E gitti. Kendisi. E bas bas. Bak. Gördün mü işte. Buradan hemen E'yi koyuyor. Bak koyuldu. Artık at senin elinde. Evet arkadaşlar bu kadar yeter. altı saniye yirmi dokuz öyle bir şey olmuş. Ve arkadaşlar buradan çıkalım. Böyle şey yapalım. Anım öne diyen. Ben oynuyorum. Tek gözlü tapınaklara giren. Bulem inanmıyordum. Bulem bak. Gördün mü neredeyiz? Kocaman krallığını buldum arkadaşlar buradan. Bana saldırıyor. Şey yaratıcı olsam bile bana saldırıyor arkadaşlar. Ya bak. Kavga istemiyorsanız yürüyün lan.
Aa.
Görüyor musun? Tapınağı buldum burada. Aa, aa kırma kırma. Lan ne yapıyorsun? Şşt! Kralı bak döveceğim bak bir gün. Tamam abi tamam tamam. Adam adam düzgün dursun bak. Abi o çok artisttir abi. Abi bana bakma abi. Abi bana bakma bak senden korktum abi. Konuşma lan. Bak sana saldırırım yürü. Ee, şey.
Domuz eti geliyor.
Gece yürüyüşü. Kim burada kral? Burada kim kral ha? Bak kızmaya başladım. Kim kral?
Şuradaki büyük olan abi. Şuradaki.
Nerede ki? Göremiyorum. Hay düstür. Hay düstür. Oha nasıl bir şeysin sen?
Abi.
Korktum.
Abi.
Ne oldu?
Ben büyüğüm. Çok büyüğüm.
Şşt, sen ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin? Lan içime girme bak. Ağzını burnunu dağıtırım lan. Ay yanlış E'ye bastım.
Ke.
Büyük. Sen kral mısın? Evet abi. Şimdi ben seni dövsem ne olur? Öldürsem de. Krallığımı alırsın. Abi. Ben öldürürsem seni. Ben kendim kral olurum yoksa sen yine de devam eder misin? Abi sen beni öldürürsen her şey bitti artık. Yine bir tapınak kurman lazım. Ya yürü ya, sana sormayan yok.
İçecek.
Hepinizi buraya geleceğim bak. Hepinizi öcümü alacağım bak. Hepinizi burada döveceğim bak.
Güneş.
Evet arkadaşlar. Geri döndüm. Şöyle uçacağım. Nereden çıkıştan burada? Abi bilmiyoruz da sana soruyorum. Çıkış yok. Nereden çıkış yok? Aa, çıkışı buldum. Evet arkadaşlar, çıkışı buldum. En yukarı çıkıyor.
Bunlar ahtapotlar.
Ve tapınağa bakın. Her gece görünüşü göstereyim. Tapınak çok güzel görünüyor arkadaşlar. Böyle izleyelim bakalım.
Bunlar ahtapotlar da kavga etsin mi?
Tapınak çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Dövüşsün yani.
Baksana, çok güzel görünüyor. Ne oldu böyle?
Ahtapotlar da döv dövüşsünler mi?
Tamam. Gelin gel.
Koy.
Tamam. Dur ya. Ben aa. Mürekkep balığı mal. Bana ahtapot diyor. Mürekkep. Ama ahtapot diye yazılıyor mal.
Ahtapot.
Hatta bak. Allah Allah.
Ahtapot değil ki.
Ellerim var. Şeyi tutu tutu arkadaşlar.
Ben tutayım.
Bu ne?
Koyalım be.
Zombi domuz bu mal.
Zombi domuz. Koyalım. Ya niye?
Tut be şunu. Elim acıdı.
Oradan tut.
Of.
Kalsın artık. Abi.
Ahtapot nerede? Ahtapot inek ne ya?
Aha aha aha. Ahtapot ahtapot.
Enderman mal o.
Enderman. Bak ahtapot ahtapot.
Enderman.
Enderman değil lan. Bak bu ahtapot. Koy bak. Koy.
Oha. Ahtapot. Aha buldum ben. Oha ne için? Ah.
Aa.
Ben koyamam. Gel artık kavga etsinler.
Evet bak arkadaşlar nasıl kavga ediyorlar. Lazer gibi bir şey fırlatıyorlar.
Gözlerinden onlar da kapısından yapıyorlar. Bunların adı ne?
Bakın arkadaşlar bunu mesela beynini çalıyor. Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Bu kadar. Sakın abone olmayı unutmayınız. Buğlem ve ben video.